Selam, ben Vlogger Balık. Kendin yap projelerim, çizim önerilerim, yoga videolarım ve diğer popüler içeriklerim Balık TV kanalımızda. İşte videomuz. Bugün Çizgeç'le birlikte sizlere zürafanın nasıl çizildiğini göstereceğiz. Ben de sizlere zürafalar hakkında birçok ilginç bilgi vereceğim. Çizgeç, dilersen zürafamızı çizmeye başlayalım. Ne dersin? Öncelikle zürafamızın yüzünü çizerek başlıyoruz. Afrika'ya özgü hayvanlar olan zürafalar uzun boyunları ve uzun bacaklarıyla ünlüdürler. Karada yaşayan en uzun boylu hayvanlar olan bu büyük ama sevimli hayvanlar 4 ila 5,5 metre uzunluğunda olabilirler ve boyunlarının uzunluğu da 2-2,5 metre olabilir. Bu uzun boyunları sayesinde de çok yüksek ağaçlara erişerek beslenebilir ve kendilerini birçok tehlikeden koruyabilirler. İstersen biz de şimdi ana ayırt edici özelliklerimizden biri olan uzun boynumuzu çizerek devam edelim Çizgeç. Evet, şimdi zürafamızın uzun bacaklarını da çizdik. Dünya üzerinde nesli tükenmekte olan ve koruma altında olması gereken türler arasında bulunan çift toynaklı bu memeliler otçul canlılardır. Genel olarak diğer memeli hayvanların erişemeyeceği yükseklikte bulunan akasya ağaçlarının yapraklarıyla beslenirler ve günde 40-50 kilo kadar yerler. Ve şimdi de Çizgeç'in çok güzel bir şekilde çizdiği bu boynuzlarla ilgili bir bilgi daha vereceğim. Bu boynuzlar kemikleşmiş kıkırdak yapıdadır ve dişilerinki biraz daha kısadır. Derileri ve beneklerinin renk ve şekillerine göre ayrılmış 9 alt türüyle büyükçe bir aile olan zürafaların ortalama yaşam süreleri türlerine göre 25-30 yıl olabilir. Zürafaların yavruları da 1,5-2 metre ve 100 kilogram ağırlığında doğabilirler. Düşünsenize ne kadar da uzun boylu doğuyorlar. Çizgeç, zürafayla ilgili anlatacaklarım bitti. Biz konuşurken çizimimiz ne durumda? O da bitmek üzere. Kuyruğumuzu da ekleyelim.
Evet Çizgeç, zürafaların krem renk üzerine siyah veya kahverengi benekleri bulunur. Erkek zürafalarda benekler yaşlandıkça koyulaşmaya devam eder. Hadi şimdi biz de beneklerimizi ekleyelim ve ardından zürafamızın ağaç dalını da ekleyelim. Ve sonra da zürafamızı boyamaya başlayalım. Son olarak zürafalar hakkında bir şaşırtıcı bilgi daha duymak ister misiniz? Zürafalar günde sadece 2 saat uyurlar ve uykuları da genelde kısa kestirmeler şeklinde olur. Çizgeç, boyamayı da tamamladığımıza göre ellerine sağlık. Bu güzel çizim önerisi için çok teşekkürler Çizgeç. Umarım siz de birlikte yaptığımız bu çizimden ve verdiğimiz bilgilerden çok keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuza kadar hoşça kalın. Popüler videolarım için Balık TV'ye abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.